Hafta sonu bak düşün. Onlar solo atıyor. Biz burada tatil yapıyoruz.
Balıklamayı koyuyoruz buradan.
Ha buradan balıklama atlıyoruz. Hafta sonu geleceğiz bir de eBay'i yeneceğiz. <laughs>
Birbiriyle eğleniyor, eğlenerek çalışıyoruz. Ve şey değil yani böyle herkes bireysel çalışıyor değil. Herkes birbirine yardımcı olarak çalışıyor. Bence bu bayağı önemli bir şey.
Merhabalar arkadaşlar. Kendimi Acun Firar'da gibi hissediyorum şu an ama klasik yine her sene olduğu gibi, her mevsim olduğu gibi Dark Passage'ın yine bir yat turundan sizlerleyiz. Bu da şey gibi oldu. Haber spikeri gibi. Sesim de kısık, kusuruma bakmayın. Geçen zaten maçta röportajda sesimin kısık olduğunu duymuşsunuzdur röportajı izleyenler. Hala kısık, sıcak bir şeyler içtim ama düzelmedi. Şu anda yat turundayız. Herkes böyle dinlenme modunda. Biz de dedik bir video çekelim.
Sezona bayağı kötü başladık biz. Aslında geçen sezonu kötü kapatmıştık. Sonra böyle takımda bir şeylerin değişmesi gerekiyordu ama değiştiremedik yani oyuncu o sezon arasında. 0-4 başlayıp yani 0-2'den sonra Rive geldi. O bir haftada onunla da kötüydü yani. Sonraki hafta scrimler bayağı kötüydü ama bir maç kazanmayı başardık. Sonrasında son iki hafta 0-4-0 yaptık. Son hafta bir de GS win'i aldık. Emre Bey'in eski takımı. Ne düşünüyorsun bu win hakkında?
Yani sadece GS Win'i için değil, genel olarak son iki hafta iyi geçti bizim için. Ondan önceki hafta çok iyi değildi ama yani geçen sezon Galatasaray'da oynarken DP'ye karşı çeyrek final oynadığımda aslında çok da kötü olmadıklarını düşünüyordum. İyilerdi yani. Sadece belli başlı şeyleri yanlış yapıyorlardı. Bu sezon başladığında da birazcık işte yani iyi gitmiyorlardı aslında. Daha iyi olacaklarını bekliyordum ama değişikliğe ihtiyaçları olduğunu düşünüyordum. Ya böyle bir şeyler değişti. Oynamaya başladık. Takım uyumumuz daha da arttı. Bu şekilde daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Yani daha çok çalışmamız lazım. Özellikle bu hafta Nasır ve Galacticos maçlarımız var. Onlar da bence Galatasaray kadar güçlüler. O yüzden o takımlara karşı da kendimizi kanıtlarsak eğer ve antrenmanlara daha iyi bir şekilde çalışmaya devam edersek, daha verimli, daha sağlıklı olursa bence çok daha iyi yerlere gelebiliriz diye de düşünüyorum. Alihancığım.
Oğlum çok soğuk lan.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Evet, yatımıza hoş geldin. Beğendin mi yatı öncelikle?
Ya beğendim, fena değil.
Güzel değil mi?
Güzel güzel, eğlenceli yani.
Peki denizi nasıl buldun? Beklediğin gibi miydi?
Deniz güzel, serin de.
Güzel. Serin hikayeydi. Peki Ertuğ abinin düğünde ne yaptın?
Ertuğ abinin düğününde ne yaptım? Oturdum ya, bir şey yapmadım çok fazla.
Zayıf. Ben oynadım. Bayağı güzeldi.
Sen kafayı buldun galiba.
Nerede? Dans pistinde evet.
Dans pistinde evet.
Evet. Tavsiye ederim.
Biraz koptun.
Koptuk.
Düğün bence çok iyiydi ya. Ben o gece bayağı eğlendim yani. Eğlendiğim en iyi gecelerden biriydi. Bayağı güzel koptuk. Ve bugün yat turundayız. Fena çiliyoruz şu an. Bayağı güzel. Aşağıda hafif hafif kestirdik bir de. Evet. Sen ne düşünüyorsun bu iki gün düğün ve yat turu hakkında?
Düğün de bence bayağı iyiydi. Eğlenceliydi, samimiydi yani. İleride <laughs> düğünüm olursa <laughs> düğünüm olursa aynen düğün olursa öyle bir şey olsun yani bence.
Ben düğüne bakış açımı değiştirdi benim de. Gerçekten hani böyle çok düğüne gitmiş biri değilim ama böyle gittim yani birkaç düğüne ve bu düğün gerçekten sanırım eğlendiğim için de harbiden böyle arkadaş ortamıyla gidip güzelce eğlendiğim için de ve çok sevdiğim birisinin de düğünüydü yani.
<laughs>
O yüzden
Ya bence hem sevdiğimiz birinin düğünü hem de birçok tanıdık sima vardı. Yani ben eskiden takımda oynadığım, işte birlikte takım arkadaşı olduğum birçok insan gördüm.
evet.
Birazcık da nostaljik yani, iyi hissettiriyor o yüzden. İyi bir dinlenme süreci yani.
Tamam şimdi onu bırakın. Bir GS win'ine dönelim tekrar. Peki Malkoç draft farkı diyebilir miyiz bu win için? Hızlı oldu falan dedik ama bir tekrar o win'e dönelim.
<laughs> Sen bir röportaj tribine girdin.
Değil mi?
Millet sanıyor, diyor ki o Dark Passage efsane çalışıyor falan. Akşam antrenmanı bitiriyoruz 8.30 gibi. Geçiyoruz televizyon başına, hep beraber film izliyoruz. Aile bağlarımızı genişletiyoruz. Efsane oluyor. Millet sanıyor ki köfte her gün solo queue'suna da zaten filmden sonra atıyor. Ama öyle yani nasıl diyeyim, inanılmaz bir çalışma kendimizce var ama asıl önemli olan şeyin o takım ruhu olduğunun farkında olduğumuz için o takım ruhu için çalışıyoruz diyebilirim şu dönemde. Bilmiyorum Köfte, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Daha önce çok takım etkinliği falan yapmıyorduk. Full solo queue falan takılıyorduk. O kadar iyi gitmiyordu yani. Takım etkinliklerinden sonra birbirimizi daha iyi anlamaya falan başladık sanırım. Daha kolay oluyor o yüzden maçları. Yani aynı sayfada falan olmamıza bayağı yardımcı oluyor bence de.
Bizim aramız falan geçmişten tanıştığımız için iyi de. Mesela atıyorum senin Tayfun'la aran inanılmaz iyi değil. Sadece böyle hani aynı takımda oynuyorsunuz ama şimdi atıyorum adamla arkadaşsın. Şimdi atıyorum bir hata olduğu zaman maçta ya oğlum mal mısın, ne iş, ne yapıyorsun burada diyebiliyorsun adama. Bunu bir takım arkadaşına diyebilmek bence bayağı iyi bir başlangıç bence.
İşte top 3'e karşı oynuyoruz işte bu haftalarda zaten.
Onları yenersek dümdüz full kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Bakacağız, o maçlar önemli bayağı.
Ya bu hafta 2-0 yaparsak bir daha kaybetmez miyiz?
İmkansız bence kaybetmemiz bu hafta 2-0 yaparsak.
Harbi mi?
Aynen.
Oğlum o zaman bu hafta önemli lan.
Bu hafta bayağı önemli zaten. En önemli hafta bence şu an.
Gerçi Galatasaray'ı bir kere yendikten sonra Nasır kalıyor. Nasır'ı da yensen zaten.
Tamam, bu hafta zaten Nasır Gal değil mi?
Aynen. Nasır İV.
İve mi? Ha.
Nasır İV mi Nasır Gal mı lan?
Ben Galactico sandım. İve
İV bir tık zayıf.
<laughs> İve weak ya şu an.
İV'nin bir tane sponsoru var. Orada diyorlar ya Dark Passage'ı herkesin yendiği gibi biz de yeneceğiz falan.
Ne diyorlar? Aha. Ben İve olduğunu fark etmedim ya.
Oğlum İV'nin yendiği takıma bak.
Ben Gal sandım.
Biz 0 winimiz vardı, bizi yendiler.
Aha.
Aurora, Fener. 3 galibiyetleri var oğlum. 7 lose.
Bence iyi değiller zaten şu an çok.
7 maç nasıl kaybediyorsun 10 maçta oğlum? <laughs> Bir de İV de şimdi playoff potasının olmadığı için playoff potası daha da kolay oluyor. Bakalım nasıl olacak. Biz tatil yapmaya devam. Onlar şu an solo queue atıyordur.
<laughs>
<laughs> Hafta sonu bak düşün. Onlar solo queue atıyor. Biz burada tatil yapıyoruz.
Biz balıklamayı koyuyoruz buradan.
Ha buradan balıklama atlıyoruz. Hafta sonu geleceğiz bir de İV'yi yeneceğiz. <laughs> Delireceğiz.
Galatasaray maçı hakkında ne düşünüyorsun peki Tayfun?
Galatasaray maçı hakkında ölmediğin için kazanmaya başladık. İşte Galatasaray'da ölmediğin zaman kazanıyorsun.
Peki neden ölmedin?
Yani oynamayı falan öğrendin galiba.
Oha!
Yani ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim ama yine de iltifat olarak alıyorum ben bunu.
<laughs> Tabii tabii. Ya öğrendin sonuç olarak. Gelişim var.
Teşekkür ederim öğrettiğiniz için. Allah razı olsun.
Rica ederim canım, ne demek. Peki sence, evet, bundan sonra rakiplerimiz korksun.
Bundan sonra rakiplerimiz korksun. Buyurun.
Sence peki Galatasaray maçını neden kazandık?
Yani savaş ve öldürdük adamları, kazandık. Nexus patlayınca kazanmış oluyoruz.
Nexus patlayınca kazanmış mı oluyoruz?
Evet.
Hem çalışıyoruz hem de bu herkes birbiriyle eğleniyor. Eğlenerek çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve şey değil yani böyle herkes bireysel çalışıyor değil. Herkes birbirine yardımcı olarak çalışıyor. Bence bu bayağı önemli bir şey.
Hı hı.
Hani birbirinin neyi iyi yapabilir, ne yapabiliriz, takımca neler yapabiliriz. Yani oyun içi, oyun dışı çok daha iyi ve birbiriyle anlaşan bir takım olduk bence.
Hı hı. Hı hı.
İyi oynuyor muyuz? Bence iyi oynamıyoruz şu an. Hani böyle bazı yerlere oturttuk. Evet ama çok hatamız var.
Hı hı.
O hataları geliştirir miyiz? Geliştirebileceğimizi düşünüyorum ben. Önemli olan ama işte diğer takımların da hatalarını görüyoruz. Yani her takımın şu an Galatasaray ve Manchester özellikle çok iyi gözüküyorlar.
Hı hı.
Diğer takımlar böyle çok yalpalıyor. İV mesela çok yalpaladı, bayağı geriye düştüler.
Hı hı.
Sup çok yine sallantıda, zar zor kazanmaya başlıyorlar bazı maçları.
Ya ama aslında sanki bir diğer takımların hatalarını değil de işte kendi iyi yaptığımız şeylere odaklanıp yapabildiğimizi yapacağız yani.
Evet. Zaten aldığımız winler de birazcık öyleydi.
Evet, ya rehavete kapılmak çok gerekmiyor bence.
Direkt Evet.
Daha fazla çalışıp daha çok şeyi iyi yaptıkça işte rakip ne hata yapıyorsa kullanacağız gibi gözüküyor.
Evet. Hı hı. Aldığımız winler ama direkt şeydi bence, hani biz neyi yapıyoruz, nasıl yapabiliriz?
Hı hı.
Onları böyle çok iyi anlayıp hangi picklerle çalışabiliriz'i bence çok iyi anlayıp gösterdik.
Hı hı. Hı hı.
Diğer iki haftalarda da bu şekilde devam edeceğiz.
Bence de öyle. Katılıyorum.
Arkadaşlar son olarak da biliyorsunuz Dark Passage olarak sosyal medyaya bayağı bir önem veriyoruz. Bunu zaten çoğunuz fark etmişsinizdir. Biliyorum çoğunuz da abonesiniz ama abone olmayan birkaç tane kardeşimiz var, biliyorum ben onları. Onlar da kendilerini biliyor. Sizden ricam abone olup kanala destek olabilirsiniz. Aynı zamanda da bu güzel içeriklerin devamının gelmesine yardımcı olabilirsiniz. Müthiş içeriklerimizle devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz.